CHP'de ön seçimde tek aday Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Ön seçim için oldukça yoğun bir takvim hazırlandı. 8 Mart'ta sahaya inecek Ekrem İmamoğlu. O tarihten ön seçimin yapılacağı tarihe kadar her gün 2 ilde çalışma yapacak.
Türkiye'nin aydınlık yarınları için gel, seç, sen de hep birlikte tarihe geç diyoruz.
CHP gel seç tarihe geç dedi. Ön seçime tek aday olarak giriyor. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu sahaya inmeye hazırlanıyor.
Mertlikle kazanılmalı.
İmamoğlu CHP'de ön seçimle belirlenecek Cumhurbaşkanı adaylığı için çalışmalara başladı. Buna göre ilk durağı İzmir olacak. Günde 2 ili ziyaret edecek. 23 Mart'taki seçime girecek tek aday Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu seçim çalışmasına İzmir'den başlayacak. İş dünyasından STK temsilcilerinden, kanaat önderlerinden ve partililerden oluşan gruplara seslenecek. İlk program 8 Mart Cumartesi günü saat 13'te Karşıyaka Spor Salonu'nda olacak. İmamoğlu adaylık çalışmalarına diploma krizinin gölgesinde başlayacak. Avukatlarının belgelerle yanıtladığı sahte diploma iddialarına ilişkin İstanbul Üniversitesi de açıklama yaptı. Savcılığın müzekkeresinin üniversiteye ulaştığı belirtildi. Açıklamada üniversitemiz bünyesinde gerekli inceleme ve işlemler tesis edilerek neticesinden ilgili kurumlara ve kamuoyuna bilgi verilecektir denildi.
Yapamayacaksınız. Gücünüz yetmez.